Evet, daha da abartısını söyleyeyim arkadaşlar. Adam bana festivalin sonunda dedi ki biz senin DJ'lik ücretini dostum hayvanla ya da arsa, toprak gibi bir şeyle ödeyebilir miyiz? <laughs> Dedim abi yuh yani hani öyle bir şeyle. Mesut evet uyarıyor beni. Hemen çok kısa toparlıyorum. Hemen çok kısa bir şey söyleyeceğim. Yaratıcılıkla ilgili konuşacağım arkadaşlar. Bize her zaman şu söylenmiştir. Yaratıcılık belirli insanlara bahşedilmiş, onlara verilmiş bir hediyedir. Benim buna cevabım şu. No. Hayır. Hepimiz yaratıcı olabiliriz. Hepimiz eşit derecede yaratabiliriz. Bu doğuştan gelen bir özelliktir. Evdeki yaşlı anneannemiz, babaannemiz, sokaktaki çarık çürük tipli insanlar, sen, ben, o, bu, şu, herkes ama herkes yaratıcı olabilir ve şimdi olabilir. Bunu nereden biliyorum? Geçen hafta Özgüven Üniversitesi'ndeydik arkadaşlar. Özgüven Üniversitesi şöyle bir üniversite. Her sene çok güzel bir etkinlik düzenliyor. Geleceği eliyle şekillendirenler günleri. Biz de bu sene sevgili Gece Bey'le birlikte oradaydık ve orada burssuz işletme okuyan arkadaşlarla birlikte güzel bir workshop yaptık. Bakın bu arkadaşlar, işletme okuyan arkadaşlar hayatlarında hiçbir şey yapmamış insanlar. Yani bırakın yaratıcılığı, hayatlarında hiçbir şey üretmemiş insanlar. Fakat biz ne yaptık? 6-7 tane beyin bir masa etrafında toplandı ve bu neyi sağladı bize? Ben bir konuya böyle bakıyorsam biri bu taraftan bakabildi. Diğer bir arkadaş ne yaptı? Şu tarafından bakabildi ve onlarla birlikte oturduk ve bir goal belirledik kendimize. O da şuydu: 24 saat içinde bir şarkı yazılacak ve bunun bir klibi çekilecek. Ve bunu birlikte bu odadan o enerji ve sinerjiyle çıkaracağız dedik. Ve ortaya çok güzel bir şey çıktığını inanıyorum arkadaşlar. Bunu da ilk defa bugün burada izleyeceğiz. Mesut, bunu açabiliyoruz ekrana değil mi? Evet. Bu ilk defa izleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu.
DJ KaDaStRo.
Yargılanacaksın aşk mahkemelerinde, suçlu bulunursan kelepçen ellerimde, kaygılanacaksın ismim geçtiğinde, kaçma sakın bütün deliller aleyhinde. Sen Sen beni dinlemedin, başkasını dinledin. Keşke beni dinleseydin, başkalarını değil. Sen beni dinlemedin, başkasını dinledin. Keşke beni dinleseydin, başkalarını değil. Duble yol yaptırdım kalbime, biri geliş, biri gidiş. Bir blokaj koyulmuş sevgime, ister savaş, ister seviş. Duble yol yaptırdım kalbime, biri geliş, biri gidiş. Bir blokaj koyulmuş gönlüme, ister savaş, ister seviş.
DJ KaDaStRo, DJ KaDaStRo. Bay Gece Bey. DJ KaDaStRo.
Yargılanacaksın aşk mahkemelerinde, suçlu bulunursan kelepçen ellerimde. Sen beni dinlemedin, başkasını dinledin. Keşke beni dinleseydin, başkalarını değil. Duble yol yaptırdım kalbime, biri geliş, biri gidiş. Bir blokaj koyulmuş sevgime, ister savaş, ister seviş. Duble yol yaptırdım kalbime, biri geliş, biri gidiş. Bir blokaj koyulmuş gönlüme, ister savaş, ister seviş. Duble yol yaptırdım kalbime, biri geliş, biri gidiş. Bir blokaj koyulmuş sevgime, ister savaş, ister seviş. Duble yol yaptırdım kalbime, biri geliş, biri gidiş. Bir blokaj koyulmuş gönlüme, ister savaş, ister seviş.
Evet. Evet. Çok çok teşekkürler arkadaşlar. İşte böyle böyle şeyler de olabiliyor. Yani böyle şeyler de yapabiliyorsunuz. Kendinize inanmanız gerekiyor sadece. Yeteneğinize inanmanız gerekiyor. Asla yaratmaktan korkmayın arkadaşlar. Ananızın, babanızın, kardeşinizin, sevgilinizin, patronunuzun, kimsenin sözünü dinlemeyin. Kimse sizden daha önemli değil arkadaşlar bu dünyada. Sizin kendiniz bile kendinizden önemli değilsiniz. Benim sürem burada bitiyor arkadaşlar ama konuşma daha bitmiyor arkadaşlar. Benden sonra bir konuşmacı daha var. 120 kelime konuşabilen bir muhabbet kuşu gelecek arkadaşlar sahneye. Adı Şımarık. Eminim o da size çok güzel şeyler, çok önemli şeyler anlatacak arkadaşlar. İnanıyorum. Bir su alabilir miyim ben? Yani henüz daha bitmedi arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun arkadaşlar. Dediğim gibi bir 45 dakikada Şımarık konuşacak arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlerle olmak çok güzeldi arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşürüz.